Tiroid bezlerim az çalışıyordu. İdrar torbasında sarkma vardı. Bir de sinir stres vardı. Halsizlik vardı. Tansiyonum arada düşüyordu. Aniden idrarım geliyordu. Tuvalete zor yetişiyordum. Bir de tuvalete oturduğum zaman çok bekliyordum. Damla damla geliyordu. Çok bekliyordum. Her şeyi kafama takıyorum. Tiroidlere bağlı olarak da kilo alıyordum. Doktorlara gittim. Teşhisi koydular, ilaç verdiler fakat ben kullanmadım. Şifalı bitkileri 3 aydır kullanıyorum. Halsizliğim azaldı. Böyle hiçbir şey yapamıyordum. Hep devamlı yatmak istiyordum. Şimdi düzeldim. İdrara bağlı şikayetlerim azaldı. Sinir ve stresim azaldı. Şimdi eskisi gibi kilo almıyorum. Aynı kiloda durabiliyorum. Tiroidlere bağlı daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissettim. Hocama teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun.